Hint destanlarının en çarpıcılarından biri olan Mahabharata, yüzyıllardır insanların aklını ve kalbini büyülüyor. İki akraba hanedanın, Kauravalar ve Pandavaların, onurlarını ve haklarını korumak için verdikleri unutulmaz mücadeleye tanık oluyoruz. Savaşın eşiğinde eski zamanların zenginliği, bilgelik dolu öğütleriyle ruhumuzu sarsıyor. Çünkü bu hikaye sadece bir kavganın ötesinde, insanın iç dünyasını ve seçimlerinin ağırlığını da sorguluyor. Kahramanlar, sadakatle ihanet arasında kalırken, dharma yani doğru yolun ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Mahabharata'nın büyüsü bize güç ve zafer kadar adaletin, doğruluğun ve özverinin asıl erdemler olduğunu fısıldıyor. Sonunda her kararın bir bedeli, her savaşın görünmeyen bir yüzü olduğunu hatırlatıyor ve izleyene derin bir ders bırakıyor.